Bugün e, pekmez yapmaya karar verdik. Pekmez tam zamanı. Şimdi bağ, organik bağlarımızdan kara üzüm topluyoruz. Üzümlerimiz bak bu şekil. Biraz topladık. Size bağdan koparırken hepsini de paylaşmak istiyorum bak üzümlerimize. Size aşama aşama pekmez nasıl yapılır onları da göstereceğiz. Üzümlerimiz organik. Hiçbir ilaç yoktur. Hiçbir katkı maddesi yok. Üzümlerimiz şöyle bağdan toplarken hepsini de şöyle gösterelim. Şu, şu, şu üzümleri çek oğlum bak şöyle bağdan koparırken.
Ne güzeldir.
Üzümlerimizin hepsini koparıp pekmez yapmaya başlayacağız.
Geriye kalan bağın geriye kalan kısmı.
Şöyle üzümlerimizi hep alıyoruz. Ben bu açayım. Bu şunlar dinleniyor.
Böyle koyma da sana koysun ha.
Tamam, tamam. Üzümlerimizi bak bu şekilde böyle yoluyoruz hepsini de. Üzümlerimiz gayet güzel. Hiçbir ilaç yok. Size hepsini de yaparken göstereceğiz.
Bir sonraki aşamamız nedir?
Bir sonraki aşamamız üzümlerin suyunu çıkaracağız. Suyunu çıkardıktan sonra bir gün önceden e, tencerelerde, büyük kazanlarda kaynatıyoruz. Bir gece beklemesi lazım.
Hı hı.
Çökmesi lazım. Yarısı günde pekmez aşamasını hepsini de yaparken sizlere göstereceğiz. Dostlar, pekmez nasıl yapılır diye sizlere onları paylaşıyoruz. Üzümü yolarken bahçeden onu çekimini yaptık. Şimdi üzümü e, sıkıcıdan geçirdik. Yağmur yağdığı için onu çekemedik. Suyunu böyle kazanlara koyduk. Onu bir gece kaynattık. Şöyle biraz yakın çekebilirsin Ahmet. Bir gece bekledi ve tortusu çöktü. Bu çöktükten sonra bunu böyle süzüyoruz. Süzgeçten geçirdikten sonra bunu tekrar kaynatıyoruz. Bu pekmez haline geliyor. Şöyle kazana da biraz döktüm. Onu da gösterebilirsin oğlum.
Bu da süzülmüş hali.
Bu da süzülmüş hali. Evet. Böyle hepsini süzgeçten geçiriyorum bunu. İçinde tortusu falan olmasın diye. Kaynatırken de öbür günlerde zaten aşama aşama göstereceğim. Nasıl çıktı? Sevgili dostlarım, pekmezimiz kaynamaya başladı. Bu sabah koyduk. sekiz saat falan bu kaynamak zorunda. Böyle kaynata kaynata azalıyor. Buraya da ayrı koyduk. Şu şekil bayağı olmaya başladı. Bu kaynaya kaynaya böyle koyuluyor. Şu şekil. Böyle odun ateşinde. Yani bir gün boyunca kaynıyor bu koyulması için. Bir gün boyunca böyle kaynıyor.
Odun ateşini de böyle.
Çok uzun bir süreci var.
Evet, çok uzun bir süreç. Toplam üç gündür bu pekmezi kaynatıyoruz. Yanımıza da şöyle köz çayımızı da koyduk. Patateslerimizi de közledik. Bu e, tam bitince ben bunu e, bittikten sonra, bunu soğuduktan sonra yine tülbentten süzüyoruz biz bunu. Soğuduktan sonra şişelere koyarken onları da paylaşacağım sizinle.
Bu ne için bu kadar uzun süre kaynatılıyor?
E, bu koyu olması e, için koyu olacak yani olgunlaşacak. Kaynaya kaynaya azalıyor. Bu daha çok azalır yani.
Hmm.
Bundan e, bayağı bir daha yarısıya kadar yine normalde kazan doluydu.
Evet.
Bunda da doluydu. Bayağı da kaynadı kaynata.
Yaklaşık kaç sepetten, kaç üzüm sepetinden bu kadar üzüm oldu? Şimdi bu kadar pekmez oldu.
E, bu normalde e, sekiz kelter var.
On beş gelsin.
Öbürkü de sekiz kelterdi.
Hı hı.
sekiz sepetten bu kadar. Ya ortalama hemen hemen on on beş kilo anca gelir değil mi yenge? Bu kaç kilo gelir? yirmi kilo falan anca gelir.
Yirmi kilo.
Toplam. Ağır olduğu için, koyulduğu için bu zaten ağır gelir ama bu toplam bu kazan doluydu. E, yedi sekiz kelter falan sepet falan alıyor.
Hı hı.
Bu da azalır yani.
Bu
Bu yarıya iner daha.
daha kaynaya kaynaya, özüne ulaşa ulaşa daha yarıya inecek.
Kaynaya kaynaya. Evet, yarıya iner. Şurada o dibini koyu yerini koyduk. Bunda da aynen oluyor küçükte. Bu da böyle pekmez kaynayacak. Toplam üç gündür bununla uğraşıyoruz. Çok zor yani. Yapması çok zor. Çok zahmetli.
Normalde dışarıda yapacaktık. Dışarıda yağmur yağdığı için
Yağmur yağdığı için onu da yapamadık.
dışarıda yapamadık.
Kara üzüm pekmezimiz oluyor. Kışın öksürüğe, kansızlığa birebir. Çok faydalı. Sabahları kahvaltıda tahin pekmez vazgeçilmezimiz.
Doğal. Doğal de.
Doğal böyle kara üzüm pekmezimiz, organik. Bunları yapıyoruz. Sonra bu soğuduktan sonra süzerken de sizlerle bunu paylaşacağım.
Sonra bundan sonraki aşamada şimdi e, yine kaynayacak akşama kadar.
Akşama kadar kaynayacak. Ondan sonra bu soğuduktan sonra tekrar süzeceğiz. Ondan sonra şişelere koymaya başlayacağız.
Tamam.
Şöyle.
Elinize sağlık.
Sabaha kadar basılmayacak sabah.
Çayımız kaynıyor herhalde.
Ya çayımız da kaynıyor. Şöyle köz çayımızı da yaptık. Çayımız da burada kaynıyor. Patateslerimiz de orada pişiyor.
Patatesler közleniyor.
Şöyle köz çayında.
Evet.
Biraz da şurada bir ızgara yapacağız da güzel olur yani.
Odunlarımız.
<laughs> Arkadaşlar peki kara üzüm pekmezimiz oldu. Bugün dördüncü günümüz. Dün bitti. Ee, akşam bıraktık soğuması için. Üzüm pekmezimiz şu anda soğudu. Size şöyle koyuluğunu da göstereyim şöyle. Şişelere dolduracağız. Şöyle koyuluğunu da göstereyim. Şimdi şişelere doldurma aşaması geldi. Organik kara üzüm pekmezimiz çok faydalı.
İlacı aracı yok.
Bunu şimdi şişelere dolduracağız.
İlacı aracı yok diye.
Şöyle ağır ağır koyalım da. Şöyle.
Akıyor kızım anne.
Şöyle şişelere dolduruyoruz şimdi.
Aç da kazanın dibine sokun.
Dur dur bir şey olmaz. Şöyle koyalım. Şişelerin tamamını hepsini de böyle bu şekilde dolduracağız. Çok koyu ve güzel. Biraz koyu olduğu için de zor geçiyor. Şöyle size şişelere doldururken de gösteriyorum.
Dur kızım, akıttın çulak.
Böyle onları sileriz desin. Onlar kolonyasını koydum ya altına. Böyle şişelere dolduralım.
Çok koyu kız, çok koyu. Böyle yanaştıramadılar.
Yok yok şöyle öyle de olur aslında. Ha, şu şekil daha iyi oldu bak.
Öyle ha.
Şöyle.
İki şeyi katmaz, kazanın içinde kalmasın.
Aha. Şöyle.
Tamam, tamam.
Tamam. Ha, onu alalım.
Tamam.
Birinci şişemizi doldurduk.
Birinci şişemiz doldu.
Birinci şişemiz doldu.
Hani onu al şöyle kenara.
İkinci sıraya geldik.
Heh.
Kapağı nerede bunun?
Dur onu kabını duruyorsun da en son kapatırız onu kapağını.
En son kapatırız bunu.
Şöyle ben buradan dolduruyorum. Dediğim gibi yere akmasın. Böyle pekmezimizi dolduralım.
Anne bu asıl olanlar nedir?
Asıl olanlar da bunlar patlıcan kurusu. Bunlar kışın dolma yapıyoruz.
Biber.
Kuru biberlerimiz var. Bunlar da e, pul biber yapıyoruz. Turşusunu yapıyoruz kışın, kızartıyoruz. Köyde işler bitmiyor yani, bayağı bir yoğun. Bir pekmeze bile dört gündür uğraşıyoruz. Yani ancak bitirebildik. Bunlar kışın hepsi de güzel oluyor. Bak yukarılarda falan bayağı var yani. <laughs> Her yer biber.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu pekmezimiz.
Burada kavunlar var.
Şimdi arkadaşlar pekmezleri hepsini de şişelere koyduk. Normalde bu şişenin ağırlığı iki buçuk kilo ama pekmez ağır geldiği için çok ağır. Bak üç buçuk kilo geliyor bu şişeler.
Yoğunluğundan dolayı.
Yoğunluğundan dolayı evet üç buçuk kilo geliyor. Pekmezlerimizin hepsini yaptık. Organik, kara üzüm pekmezi, kışın öksürüğe, sabahları kahvaltıda tahin pekmez, faydalı kan yapıcı. Pekmezlerimi, pekmezlerimizi yaptık. Size hepsini aşama aşama gösterdim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizlere şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.